Sevgili arkadaşlar, bugün burada ilçe başkanımız başkan aday olmadığı için tekrar seçilecek ve buradan Erdem'e çıkacağız. Ama önemli olan buradan çıktıktan sonra İslahiye'nin, Gaziantep'in ve Türkiye'nin ihtiyacı olan Cumhuriyet Halk Partisi'ne layık olabilmek. Bakın ben, bileniniz var, bilmeyeniniz vardır. Takip edeniniz varsa bilmiyorum. İslahiye'nin bir hemşerisi gibi her an başkanım burada, ilçe yöneticileri burada, hiç olmazsa ayda bir kere İslahiye'ye gidiyorum. İslahiye'nin hemen hemen dolaşmadığı bir köyü kalmadı. Ama yeter mi? Tabii ki yetmez. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi ilk seçimde iktidara zorla da olsa halk tarafından taşınacak olan bir parti. Ve sizler bu ülkeyi yönetecek olan bir partinin en kıymetli varlıklarısınız. Bunun kıymetini bilmek zorundayız. Bugün bedel ödeyen belediye başkanlarımız, bugün gecesini gündüzüne katan bir genel başkanımız var. Onlar elini görmezken eğer İslahiye'de ben C H P'liyim diyen bir üyemiz, esnafının, köylüsünün, çiftçisinin yanında olamıyorsa, bu partiye emek vermek değil, halkın ihtiyacına, halkın iktidarına talip olan birisi olarak buna layık olamıyorsak bu hepimizin ayıbıdır. Bakın, biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Az önce Gençlik Kolları bir yazı yazmış. Bakın burada. Ne diyor? Teslim olursan Cumhuriyet düşer. Bugün teslim olmayanlar Silivri'de soğuk zindanlarda yatıyor. Ben üç kere Silivri'ye gittim. Gerçekten cezaevinde bir saat bile yatmak bir ölümdür. Ama o kadar dik duruyorlar ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Türkiye'nin lideri olarak kendine yakışanı yapıyor. Bizler de bunun karşısında bu vatandaşın, bu ülkenin Cumhuriyet Halk Partisi'ne olan ihtiyaçlarını sonuna kadar gidermek zorundayız. Zeydan Başkan'ın yanına gittim.
Başkanım nasılsın dedim. Belediye başkanımız da burada. Vallahi şimdi çok iyiyim, tatildeyim, telefonum çalmıyor en azından dedi. Espri yaptı. Ama çıktıktan sonra dedi, bire bin katarak çalışacağım. Bire bin katarak çalışacağım, bire bin katarak çalışacağım dedi. Yolundan dönmeyenlere, bedel ödeyenlere layık olmak da bizim borcumuz. Borcuna sahip olmayan namusuna sahip olamaz. Bu ülke Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyacı var. Bu ülkenin Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına ihtiyacı var. Ama birbirimizi seveceğiz, sayacağız, kavgamızı, lafımızı burada yapacağız. Dışarıda birbirimize en ufak bir helal getirmeyeceğiz. Başkanım burada. Başkanım, eğer bu zamana kadar çalıştığının bir misli çalışmayacaksan adaylığını çek. Bütün yönetim kurulları da aynı şeyi söylüyor. Bravo! Bugün bedel ödeyenlere layık olamayacaksınız, adaylığınızı çekin. Bedel ödeyenlere başta İslahiye İlçe Başkanı ve yönetimi olmak üzere ben milletvekili olarak layık olmak için sizlere söz veriyorum. Söz veriyorum, söz veriyorum.